Sonunda Kung Fu Panda dördün fragmanı yayınlandı. Sonunda fragman yayınlandı diyoruz ama ben bu filmi yıllardır bekliyorum. YouTube macerama daha yeni başladığım zamanlarda bile Kung Fu Panda dördün geleceğinden bahsetmiştim. Aradan gerçekten yıllar yıllar geçti ve sonunda Kung Fu Panda dört gerçek oluyor. Filmden güzel bir fragman geldi ama bazı hayal kırıklıklarım veya kafamda kalan sorular da yok değil. Detaylıca konuşmaya başlayalım isterseniz çünkü konuşacağımız çok şey var. Öncelikle birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söylemek lazım. Kung Fu Panda dört bugüne kadar izlediğimiz tüm kötü adamların geri dönüşünü sergileyecek. Her ne kadar fragmanda sürprizi bozmamak için çok detay vermemeye çalışsalar da film içerisinde ikinci filmde gördüğümüz Lord Shen de geri dönecek, üçüncü filmde gördüğümüz Kai de geri dönecek. Tüm kötü adamlar bu filmde geri dönecekler arkadaşlar. Bunun sebebini de fragmanda anlamış olabilirsiniz. Bu filmde Po artık Usta Shifu'nun yerini alacak ve bunun için de ona Usta Shifu'nun asasını verecekler. Baş düşmanımız da Usta Shifu'dan kalan bu asayı çalmaya çalışacak ve bir noktada başaracak, fragmanda görüyoruz. Ve bu kalemun bu asayla beraber Po'nun geçmişte savaşmış olduğu tüm kötü adamları geri getirecek ve onların kendilerine güçlerini kopyalayacak. Böylece kendisi Po'nun karşısında duracak ve çok güçlü olacak. Po tamamen geçmişiyle yüzleşecek. Tüm kötü adamlar tekrardan geri dönecek. Ama tabii ki de ben bunun böyle olmasından ziyade daha farklı olmasını isterdim. Fragmanda gerçek Tai Lung'u görüyoruz. Ancak gerçek Tai Lung Bukalemun tarafından yere seriliyor. Ben bundan ziyade tüm kötü adamların işbirliği yapmasını isterdim. Bukalemun tek başına savaşmasından ziyade tüm kötü adamlar bir araya gelmeliydi. Eğer yanlış anlamadıysak fragmanda gördüğümüz kadarıyla Bukalemun sadece Tai Lung'un gücünü kopyalayacak ve Tai Lung'u geri gönderecek. Ama ben Tai Lung'un gücünü kopyalayan birini görmek istemiyorum. Tai Lung'un ta kendisini görmek istiyorum. Yani Po ile savaşırken. Umarım bu sadece fragman yanılsamasıdır. Filmde onları gerçekten kapışırken görürüz. Kafama takılan bir diğer sorulardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Korkusuz Beşli fragmanda yok. Hatta fragmanı bırakın poster yayınlandı, yayınlanan posterde de yoklar. Nerede oğlum bu karakterler? Acaba filmde bir sürpriz mi olacak bu karakterlere dair, o yüzden mi saklıyorlar diye düşünmeden edemiyorum. Ama eğer sürpriz olmayacaklarsa, daha az bütçe ayırıp daha çok para kazanalım diye böyle bir şey yaptılarsa Allah onları bildiği gibi yapsın. Film başladığında Korkusuz Beşli'yi özel bir göreve gönderdik, o yüzden bu filmde izleyemeyeceksiniz falan derlerse ben gerçekten çıldırırım. Yıllardır bekliyoruz bu filmi ve adamlar bize Korkusuz Beşli yerine şu tavşan gibi karakteri vaat ediyorlar. Ama biz onun için beklemedik ki yıllarca, biz Korkusuz Beşli'yi de görmek istiyoruz. Umarım fragmanda sürpriz bozmamak için yapmışlardır bunu. Diğer türlü benim canım çok sıkılır. Fragmanda bile bolca aksiyon gördük arkadaşlar. Bu film belki de Kung Fu Panda'nın en büyük, en aksiyonlu filmi olacak. Ve bu arada Kung Fu Panda dört bir final filmi olmayacak. Yıllar yıllar öncesinde söylemiştim sizlere, adamların planı Kung Fu Panda'yı altıya kadar devam ettirmek. dört muhtemelen yeni üçlemenin başlangıcı olacak. Ve beşinci altıncı filme büyük bir köprü oluşturacak bu film. Kung Fu Panda serisi sevilmeye devam ettiği sürece altıya kadar devam edecek dediğim gibi. Belki de Korkusuz Beşli filmin sonlarına doğru görebiliriz. Çünkü fragmanda yoklarsa muhtemelen filmin sonlarına gelecekler demektir bu. Belki After Credits'te, belki de en son sahnelerde bir sonraki filme bağlantı kurmak için gelecekler belli ki. Ancak söylüyorum, ben onları film boyunca görmek istiyorum. Ne olacak ne bitecek artık Nisan'da öğreneceğiz. Yani çıkmasına çok da kalmadı bu filmin.
Aynı zamanda ben bu filmde bazı riskli kararlar alınmasını da bekliyorum. Umarım alırlar. Çünkü Kung Fu Panda'da karakterlerimiz gerçekten çok arttı ve biliyorsunuz bu seri her ne kadar çocuklara hitap etse de yetişkinlere de hitap etmekte. Riskli kararlar alıp bazı karakterleri öldürmeleri gerekiyor. Usta Shifu gidici bana kalırsa. Tai Lung geri dönse ve yıllar yıllar öncesinin intikamını Usta Shifu'dan alsa, Po da bunu sinirlenip Tai Lung'u öldüresiye dövse falan tarzında şeyler düşünüyorum. Bunu umarım yapımcılar da düşünmüştür, düşünüyorlardır. Dediğim gibi Kung Fu Panda dört aslında Spider-Man dört gibi yeni bir başlangıç. beş gelecek, altı gelecek ve ben DreamWorks'un beş ve altıyı aynı anda geliştireceğini, Infinity War ve Endgame gibi büyük bir final hazırlayacağını düşünmekteyim. Kung Fu Panda serisi gerçekten çok güzel bir yolda ilerliyor. Umarım adamlar istediklerini başarırlar, umarım güzel şeyler sunarlar. Ben DreamWorks'un yaptığı animasyonları bayılıyorum. Shrek de benim en sevdiğim animasyon serisi. Ondan sonra da Kung Fu Panda geliyor. Umarım harika filmler izleriz. Çok heyecanlıyım, anlamışsınızdır zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.